Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DELTARUNE Chapter bir oynayacağız. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Checkpoint'imiz yanımıza. Burada bir bulmaca gibi bir şey vardı. Bunlar. Aa, gene eğlendim. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi ilerleyelim bakalım ne var. Oo, yol burada küçülü gibi bir şey oluyor. Aa, tek gözlüler. Ya arkadaşlar, yine tek gözlülere geldik. Şimdi good night. Bunları bağışlayalım. Ve Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. İsmi Ogan Watson Hüseyin. Ve Twitter hesabımdan takip edebilirsiniz. İsmi Ogan Barkan Güner. Gene Suzy vuruyor. Niye vuruyorsun acaba? Ee, başlasak mı acaba? Bilmiyorum. Act yapalım yine. Good night. Ne dedik Suzy vuruyor bilmiyorum ama vuruyor. Arkadaşlar bunu good night. A magic. Help prayer. Suzy yapalım. Aa lütfen. Neyse. Ee, geçtik buraya da. Buradan da böyle gidelim. Yollar kırıp kırıp bir şey oluyor. Aa evet arkadaşlar, böyle beyaz bir insanları yukarı çektik. Bu ne? Fernet. Ve böyle videom gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Checkpoint burada var. Ben checkpoint'imi yaptım. Aha. Jip. Gene burada bu ya. Neyse hadi gidelim. Ne yapıyorsun kızım? Aha. Aa çok şirin. Aa, çok şirin. Ne oluyor? Aha taş geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taş gelmiş. <gasps> Arkadaşlar büyüdü. Küçücük şey büyüdü. Aa bacakları bak. <gasps> Çok büyük bizden. Bir kat büyük. Ee, e, ne yapıyor bu? Arkadaşlar çok bacakları bize dövüyor. Acaba savaşacak mıyız? Bir savaşmıştık. Savaşsam mı acaba? Ne? Süt mü? Bu süt mü çıkarıyor ya?
Daha sinirlendi ya. Ne yapmamız lazım? Warning. Hmm, tam. Dark Candy. Dark Burger mı? Kim az? Real C. Real C de verim. Ve arkadaşlar on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yapıyoruz da ya, ne ol ya? Act yapıyorum ama acaba savaşacak mıyız? Ama bir süt içiyor. Relsi'nin canı çok az. Hmm, ne yapsak? Ee, neyse bir act yapalım ama bağış yapıyorum. Ama Suzy vurur ki. Hmm, Rusty ölecek ama. Rusty çok canı az. yetmiş canı var. Bizimkiler doksan yüz on. Ee, <laughs> hiç anlayamadım. Dur, dur bir savaşacağım bununla bakalım. Galiba vuracağız ya. Ya Monel bir şey yaramıyor ki. Ama yolu ne ki? Milk içiyor. Canı çoğalıyor yani. Biz başka ne yapacağız ki? Aha. <gasps> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçüldü. Yolunu buldum arkadaşlar. Sonunda. Sonunda. Huh. Yorucu, yorucuydu. Geçelim buraları ya.
Aa, Suzy ile şey gitti ya. İsmini unuttum, neyse. Evet arkadaşlar bir yere geldik. Aa, bu gene sen. E burada kapı var. Bu sensin kapısı değil mi? İkinci acaba ne var arkadaşlar? Checkpoint buradan. Checkpoint'imizi alalım yine. Forest var. Ha. Dur bakalım gidelim. Arkadaşlar şimdi anladım. Ee, bu istediğimiz yere gidebiliyoruz bu şeyle. Asansörle gerek yok artık bu oyunda galiba. Bu kapılarla istediğimiz yere gidebiliyoruz. Eski yere gidebiliriz. <gasps> Arkadaşlar bir şey çıktı. Bu tavşana benziyor ama. Çalıdan çıktı ve böyle erimiş gibi. Evet arkadaşlar X'e basarak bu küçülüyormuş. Evet, onu anladım. Aha. Launcher. Ve Suzy. Şimdi, şimdi hatırladım bak. Launcher yazdım. Aha. Ne yapıyor bunlar? <gasps> Biz düşman mı bunlar? Galiba öyle değil. Evet galiba değil. Tamam gittiler arkadaşlar. Aha orada. Dur buna bakalım. Konuşalım bunlar. Neyse konuştuk. Ben niye konuştum bilmiyorum ama hep konuşuyorum. Yani zevkim var böyle. Ama neyse. Aha. Evet arkadaşlar iki tane çıktı bundan. X'e basalım. Tamam bu da küçüldü. Şimdi bunu yapacağız. Evet arkadaşlar bunu da küçüldük ve kazandık savaşı. Aa, bunlar ne yapıyor ki acaba? Bunlar bir şey yapıyor. Aa, arkadaşlar böyle bir şey çıkmış. Ee, buradan geçiyoruz buradan. Aa, buradan da var. Biz nereye gidiyoruz hiç bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar bir yere geldik. Sandık var burada, bir, bir ya, canavarlarımız var. Burada canavarlar var tabii. Bu ne? Pembe sakıza benziyor. Neyse. Açalım. Ve weapon mu?
Neyse, bir şey çıktı ama anlayamadım ama neyse. Ama on altı hasar yedim. Aa, buradan da yedim ama ya. Neyse, buradan kaçalım, buradan hızlı hızlı. Of. Evet arkadaşlar, bulmacaya geldik. Ee, burada tabela var. Bunlar ne yapıyor? Plan yapıyorlar galiba. Ee, şimdi bulmaca mı yapsak acaba? Ya bu çok kolaydı. Bunu hiç anlamıyor niye? Onun da aldırır. Acaba ne yapıyorlar? Bize bir tuzak mı kuruyorlar acaba? Neyse, bu nasıl yapılacak? Yok olmadı, dur. Ee, bozuldu dur. Ya ne yapıyorum ben bilmiyorum ama. Ee, neyse ben çözemedim ama çözebilirim belki. Ama anlayamadım hiç. Ha, bu, bunlar kim? <gasps> Ya. Aa. Evet arkadaşlar. Ee, nerede bitirsek? Tamam. Burada bitirelim. Aa, burada değil ya. Neyse, burada bitirelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.